Sonra da demiş ki Fadime hele bir suyu kaynat, olmadı çay içeriz.
Ay dur İhsan, yeter. Vallahi gülmekten çatlayacağım.
Vallahi ilk sefer olmayacak Sevincim.
Maşallah pek eğlenmişsiniz.
Oo, hem de nasıl anlatsak inanamazsın. Yorgo içti içti sarhoş oldu. Dönüşte çaresiz taksiye bindik. Şoför nereye diye sorunca yaptığı hareket şu.
<laughs> Sarhoş gitaristi hatırlıyor musun? Biraz o mia, o mia.
Hello. Kırık garson. <laughs>
Oo, kelimenin şeyini çıkaran o be. <laughs> Ay Allah Allah.
Ee, bak biz neler yaptığımızı anlattık. Sen ne yaptın Menekşe?
Bunu.
Ee, peki hani siz e, Huriye ile kız kıza takılmayacak mıydınız?
Huriye birisiyle yemeğe gitti.
Huriye birisiyle yemeğe mi gitti? Mümkün değil, sen yanlış duymuşsundur. Huriye birisini yemeğe gitmiştir. <laughs>
İnsan yeter ama sus.
Yalan mı ya?
Şu bilgisayarda itler mittir nedir var ya, orada bir site bulmuş.
<laughs>
Kendini anlatan bir ilan yazmış. Oraya göndermiş, oradan bulmuş.
bir, bir dakika, aa, enteresan. Huriye kendini anlatan bir ilan mı vermiş?
Evet.
Vah vah, Allah koruyor ya Rabbim. Onu okuyan adam yetmiş sekiz model kamyonet aldığını sanıyordur.
Kamyonet mamyonet neticede işe yarıyor ama. Onun yanında şu an kaşarlanmış bir erkek, benim yanımda içi kaşarlı yarım ekmek var.
<laughs> Ya, kusura bakma Menekşe. <laughs> Yani bu kadar durumun ciddi olduğunu bilmiyorduk. Ee, peki söylesem belki güleceksin ama o siteye mektup yollamayı düşünmedin mi hiç? Ee, merhaba. Orta yaşlı kendi halinde bir bayanım. Muhtemel bir romantizm ve sıcak bir dostluk arayışı içindeyim. Rumuz yalnız kalp. Eh, buna birileri düşer herhalde. Hmm,
Boşuna uğraşmayın Sevinç Hanım. Ben sizin yardımcı olmaya çalıştığınızı anlıyorum. Ama hiç gerek yok. Ben böyle geldim, böyle gideceğim işte.
aman, boş ver Menekşe. <laughs> Ben en iyisi gideyim yatayım. Ee, sabah ayık kafayla konuşalım. Seni çok sevdiğimizi biliyorsun değil mi? Hı. Ayna ayna söyle bana yatak odası ne tarafta?
<laughs> Kırık garson. <laughs> Allah çok şükür. Menekşe, benim bahtı kara çocuğum. Ne yapacağız? Gel. Ver ben sana şöyle yardım edeyim. Ver. Gracia. Ecnebice sağ ol demek. Şimdi burada ne yazmışsın bak. Mesela şey diyorsun. Kendi halinde. Kendi halinde olmaz. Küçültme kendini. Öv biraz öv. Buraya şey de. Mesela ne denebilir? Senin için şey denebilir. E işte idare eder denebilir. Değil mi? Şimdi bu Allah'tan sen daha bu ilanı göndermeden kelime cambazı bir adamın eline düştün, yoksa vallahi vay haline. Şimdi ne bunu atıyoruz bir defa kendi halinde. Çünkü senin halin içler acısı. Ha, espri. Ee, onun için yerine şey yazıyoruz. Ne aşırı derecede güzel. Aşırı, bir dakika ya, aşırı biraz şey gibi oluyor. Deniz aşırı gibi, ha, uzak, ulaşılmaz gibi. Halbuki sen çok kolay ulaşılabilir bir şeydesin. Pozisyonda. Ee, derece de olmuyor. Derece de hastalık şey veriyor insana. Hani derecesi yüksek, tübü şey gibi. Zatülcenp. Ee, onu da atalım, boş ver. Şimdi buraya bir şey diyelim. Ee, ne kaldı geriye?
Güzel.
Bence kendi halinde kalsın. O fena değildi o bak. Benim hatam. Sen güzel yazmışsın onu yine de. Şimdi gelelim şey bölümüne. Allah muhafaza. Orta yaşlı. Orta ne demek orta? Sen kahve misin orta? Sen ya yaşlısın ya gençsin. Yaşlıysan yarın ölecekmiş gibisin. Gençsen yüz yetmiş yaşına kadar yaşayabileceğini düş. Sen şimdi yarın ölecekmiş gibi hissediyor musun?
Hayır.
O zaman gençsin. Genç. Buraya genç yazılır. Genç. Ha, ne kaldı geriye?
Bayan.
Budur. Aynen böyle devam. Aferin.
Boşuna uğraşıyoruz İhsan Bey. Böyle bir ilana kimse cevap vermez. Ah, ah. Nerede bende şans?